Selamlar, hoş geldiniz sevgili dostlar, sefalar getirdiniz. Akrep Burcu'na özel, zamansız zamandan bir bakım yapacağız. Ne zaman izlerseniz o ana ait olacak açılımımız. Niyetler tutulsun. Tabii ben bu arada hatırlatmayı unutuyorum. Akrep Burcu'na denk geldi nedense şu an. Katıl butonuyla bakın kanalıma katılım gösterebilirsiniz. Üyelerimize özel açılımlarımız gelecek. Teşekkürler butonuyla bana teşekkür edebilirsiniz. Bunları hatırlatalım. Tabii ki gönül meselesi bunlar. İçten gelen duygular ve samimiyet her şeyden önemlisi. Yani kimseyi burada zorlayacak değiliz ama yine de hatırlatmaktan fayda görüyorum. Evet, şimdi sevgili dostlar odaklandınız, niyetlendiniz. Bakalım neler geliyor. Evet, koca bir parça düştü, gördünüz mü? Böyle şak diye. Bir şeyi çarçabuk halletmek, bir sıkıntıyı kolayca defedebilme haliniz var. Kalbinizde öyle bir ağaç açmış ki ağacın gözü var gibi çıktı. Ama bu kalpsel düşünecek olursak kalbinde tuttuğun derin bir şey var. Yani bir yara gibi düşünün. Bir tasa, kaygı onlar da olabilir. Ama gittikçe derinleşen, sana şu anın enerjisinde zorluk çıkaran bir şey olabilir. Ama ağaç şeklinde çıktığı için yani dallanıp budaklanan bir iş olur mu? Evet, yani sorun çok büyük değildi ama konuşa konuşa veya işte çözülemeye çözülemeye bugünkü durumuna geldi. Dallanıp budaklandı diyor olabilirsin. Ya da bir borç ödenmeye ödenmeye üst üste binen şeyler. Bunlardan bahsedebiliriz. Ama inşallah bir şeylerin tek seferde ödenmesi ya da bir şeyler için bu özellikle sıkıntınız her neyse bunun için çarçabuk bir hani şeyi bu süreci atlatmanız var diyelim. Şimdi ağaç görüntüsünde geldiği için burası atalardan kalma sıkıntılar, sorunlar olabilir. Aile bireylerinin sıkıntıları olabilir. Bir kargaşa, eşimden ayrıyım, çocuklarıma yalnız bakmak zorundayım. Ya da işte bazı sorumluluklar tamamen benim üzerimde ve bu beni çok kasıyor enerjisi olabilir. Ama inşallah oralarda hep yardım görebileceğinizi, yani bu yardımı neyden bekliyorsun, kimden bekliyorsun o da önemli. İnsandan mı bekliyorsun, ilahi olandan mı bekliyorsun? Burası da önemli. Ama bu ağaç derinleştiği için ben ilahi olandan bir yardım beklediğinizi düşündüm.
Şimdi iki kişi kavuşuyor. Bunu söyleyelim. 8 rakamının üzerinde bir insan eşyalarını toplamış, bu taraftan gelmiş. Bir insan da bu taraftan gelmiş. Teklif alabilirsiniz. Evlenebilirsiniz bir kısmınız. Benim gönlümde evet güzel bir yuva kurma, yuva özlemi, sıcak bir yuva, bunlar var. Ya da işte evet 8 böyle rakamı özel hayatınızla ilgili güzel sonuçlar verecek durumlardan bahsediyor. Yani biz artık şu insanla yollarımızı birleştireceğiz. Özel hayatımızı birleştireceğiz. Yani aynı evde yaşayacağız veya işte evleneceğiz. Bir şekilde kendimizi hani ayarladık, toparlanıyoruz. Ya da iki ailenin kavuşumu var burada. Bunu da söyleyelim. Böyle bir şey var. İki insan artık yüklerini toplamış. Yani işte aileler razı olmuyor da biz birbirimizi seviyoruz. Bir şekilde onları ikna etmek için, birleştirmek için bazı çarelere başvuracağız. Ya da küs iki aile. Böyle de olabilir. Buradaki birleşim yapılmış. Yani affedilecek de olabilirsiniz. Yani ailemden ayrıyım, ailem şu anki işte eşimle birlikte olduğum için, evlendiğim için ya da şunu şunu şöyle yaptığım için benimle görüşmüyor diyorsan burada sanki öyle bir beraberlik de olmuş gibi. Evet, fırtınalı bir yer, bir şeylerinizi dağıtmış. Tabii ki isteyerek yaptıklarınız da var. Hayat şartları dolayısıyla madden manen kaybettiklerin de var. Bazı şeylerin yası tutulmuş sevgili Akrep Burcu. Ama artık o yas süreci dolmuş gibi. Daha fazla üstüne gidersen bu yas sürecini seni yorar, seni boğar, seni sıkar. Yani bu maddesel bir yas, bu manen bir yas. Bunu bırakmalısın. Biraz kabullenici nitelikte düşünmelisiniz. Bunu söyleyelim. Evet, yani orada bir enerji değişimine uğrayan bir süreç var. Artık bir şeyler için çok kafa yormamak ya da sıkıntı, yani daha az seviyede üzüntü diyelim. Yani bazı şeylerin hani <clears throat> yeri doldurulamaz, bazı şeyler manen hissedilir belki. Kalpte olan şeyler dış taraftan görünmez. Çünkü kocaman da bir kalp taşıyorsunuz burada. Yani o süreçleri kendin tek başına da halledecek, atlatacak olabilirsin. Ama size şöyle bir baktığım zaman öyle bir kapı aralanmış ki size. İçinden ışıklar vuruyor gibi. Moralinizin yükseleceği bir döneme giriyorsunuz. Çok güzel. Yaşamınızda böyle gerçekleşmesini istediğiniz bir olay var. Bunun için ilk adımı o kapıdan, o kapının eşiğinden atmış gibisin. İnşallah böyle bir dönemde o moraller, keyifler toparlanacak.
Süzdürelim bakalım. Niyetler tutulsun. Haydi bakalım şöyle süzdürelim. Akış çok güzel böyle. Öyle geliyor ki. Şimdi burada şak diye bir meselenin çözümü, halledilmesi, bazı yardımların gelmesi olabilir. Burada bir kalp var. Kalbin bağlandığı yerlere bakar mısınız bağlantısına? Sizinki böyle damardan bir mesele gibi. Senin için çok önemli bir mesele gibi. Özellikle kalbini koyarak yaptığın ama sonrasında sonuç alamadığın. Yani ben şu işe bütün gönlümü koydum. Yani maddesel şeyler de koydum ama gönlümü de koyarak yaptım. Ya da şu kişiye, şu duruma bağlılığım var diyor olabilirsin. Burada bakın bütün bağlantılar bu kalpten dolayı çıkmış. Duygusal bir şey de olabilir. İnşallah o kalbe yük olan, o kalbe sıkıntı veren şeyler ortadan kalkıyor. O damardan konunuz her neyse inşallah çözülecek ya da çözülebilir diyelim. Evet. Yani biraz önce söyledim. Görüyor musunuz? Yani şak diye kendi geldi. Kalpten bir meselem var. Duygusal şeyler, özellikle manen şeyler çok yorucu olmuş senin hayatında. Kalbin acıyor, sızlıyor. Bir şeyi kaybetmiş olabilirsin. Şimdi bu da aşıklar kartı olarak geldiği için duygusal çaplı bir durumunuz. Yani ben şu işte ya da şu kişide aşk duyuyordum ya da bir takım duygusal şeyler yaşanıyordu. Aldanma, aldatılma enerjisi var olabilir. Burada üç kişilik bir ilişki var. Yasak bir aşk var diyelim. Böyle bir durumdan dolayı sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Gerisine devamına şimdi şunlarla bakacağım.
Eril dişilden alalım. Şimdi sevgili dostlar, kalp kendi kendine bir acı yaşıyor, bir üzüntü yaşıyor. Ve aldanma, aldatılma enerjisinden bahsettik. Bu yani illa tabii duygusal çaplı olmayabilir. Çok gönül verdiğin bir mesele seni yarı yolda bırakmış olabilir. Birazcık pişmanlık ve gözyaşı var. Ve içinde kendi kendine öyle bir duygusal durumlardasınız ki. Yani bu kalp yorulmuş, bu kalp üzülmüş, aldığı yaralarla bakın kanamaya müsait bir kalp. Biraz önce ben dış görüntüsünde de iç ortamında da bir durumdan bahsettim zaten. Ve siz bu durumdan dolayı, yani bu eskiden gelen travmatik bir olay da olabilir. Yani ben kendimi bu olaydan sonra dış dünyaya kapattım. Yani sosyal yaşama kapattım. Dış ortamıma hani kapattım. Yani izole edilen şeyler var. Anlatabildik mi? Ve çok fazla sorumluluk alıyor olabilirsin. Ya da buraya hapsolma enerjisi var. Bakın bu durum neyse sen sadece buraya hapsolmuşsun. Biraz karanlık yaşıyor olabilirsin. Ama bu güneşten önceki son karanlığınız. Görebiliyor musunuz?
Temiz bir sayfa açmak olur. Temizlenme, arınma enerjisi olur. Bir durumun üzerindeki o kötü enerjiyi, o kara bulutları yok etmek olur. Bakın iki taraflı geldi. Dengeye ulaşacağınıza dair kartlarımız var. Ve şu an ruhsal bir öğreti var gibi sana. Bir şeylerden ders çıkarmak, anlamak, manevi olarak belki yoğunlaşman gerekiyordu. Ve bunun için sen böyle bir durum yaşadın. Böyle bir şey var. Yani şurada haz al baki mutluluğundan. Yani eğer şu an hani beni hiçbir şekilde ben mutlu değilim ki, sıkıntılar yaşıyorum. Zaten kalpte sıkıntılarım var. İşte bundan öğrenebileceğim bir şey var. Ayrılık yaşanmış ama aşkla bir ayrılık var yani. Ben bu şeyi çok severek yapıyordum ya da ben bu ilişkiye çok emek verdim, çaba verdim. Ama bir takım kara kediler, üçüncü kişiler vesaire hayatıma girdi ve olumsuz etkiledi. Ama ben yine de seviyorum. Yani yine de şu işte gönlüm var. Yani yine de şu kişide gönlüm var diyor olabilirsin. Tekrar birleşim çıkmış. Evet. Korkuların üzerinden gelebileceğim bir dönem. Yani bazı korkular, endişeler, hani kaygılar var. Ve bundan dolayı ileri doğru sıçrayamayışın var. Bu korkular, yani bazıları sizin yarattıklarınız ve var ettikleriniz diyelim. Siz öyle düşünüyorsunuz ve önünüze bu engeli koyuyorsunuz. Buradan çıkabilirsin. Yani seni tutan bir şey, seni artık bağlayıcılığı olmayan bir şey var. Yani sen bu enerjide halen kalmaya devam edersen sıkıntılar derinleşir. Bakın bir ağaç görüntüsü dedik. Her şeyin yoluna girmesini umacaksın. Kafa yapısını değiştireceksin bir kere. Böyle bir şey var. Evet. Şimdi bazı şeyleri görmezden gelmelisin. Şimdi aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Bunun iki yönlü açıklaması var sevgili dostlar. Şöyle bir şey. Tabii toyluk enerjisi. Yine full kartıyla bir aynı anlam taşır bir joker enerjisi var. Yani burada ben hani delice hareketler yaptım. Aptalca şeyler yaptım ve şu an pişmanım. Yani toyluk enerjisi var. Yani onu geçirebilme durumunuz söz konusu olacak. Ama yine hani şöyle tasavvuftaki şeyine bakarsak, Rumi'deki anlamına ikinci kere bakarsak, birinci anlamı bu yine. İkinci kere bakarsak, yani bu kalp huzur bulmaya çalışıyor. Bu kalp huzur bulacak. Maneviyatla coşacak gibi. Pasından, kirinden arındıracaksın bu kalbi. Yani şöyle gösterelim.
Evet. Böyle bir durum. Tabii senden gidenler gitmiş zaten yani. Şimdi kasıtlı yapılan şeyler var. Hayat dolayısıyla kaybettiğin şeyler var. Yine bakın, ilahi birlikte kaybolmak dua edenin ruhudur. Yani sen kılıçlarla çevrili bir yerde oturuyorsun zaten. Bunları yaşamaman mümkün değildi belki. Bunları yaşayıp tadıp görecektin. Yani acıların da verdiği bir olgunluk var olacak üzerinizde. Acıları da tatmanız gerekecek belki. Ama burada elinde böyle bir tesbih olan bir insan maneviyatla haşır neşir olarak çıktı. Evet, belki de sadece ilahi olana havale etmek. Bu kadar. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Şimdi böyle bir kart geldiyse bu insanın üzerine çok defa gitmiş olabilirsin. Yani bu insan yeni başlayan bir ilişki için bir kişi veya bir partner, bir eş olabilir. Yani burada şu durumdan, evet yani ben bir şeylerden şüphelendim ve üstüne gittim. Evet, kıskançlık şeyleri yaşıyorum. Artık nöbetleri mi derler? Yani gözüm hiçbir şey görmüyor ve bir takım şeyler, süreçler ya da bir takım şeyler ağzımdan çıktı diyor olabilirsiniz. Yani şimdi bir yanılsamadan ibaret durumlar da söz konusu olabilir. Aranızda aşk çıktı bakın. Kara kediler hani yanılsamadan ibaret olan, yani illa bir kişi değil. Birçok şey, birçok faktör. İlişki hayatınızı etkileyen birçok etmen. Yanılsamadan ibaret olabilir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Karanlık yaşıyorsun ama aydınlık günlerinde ilişkin için inşallah yakındır. Ve manevi de, maddi de, ilişkisel de doyuma ulaşan bir insan çıktı. Bunu da söyleyelim. Zaten dedim ya, ayrılık, birleşim. Yani artık bir şeyleri hani görmezden gelmek değil de yanlış yorumluyor da olabilirsiniz. Böyle bir durumunuz var. Evet sevgili dostlar, böyle güneş enerjisi çıktı zaten. Mutlu birlikteliğin, mutlu beraberliklerin kartı. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açılımlarımızda inşallah diyelim görüşürüz. Hoşça kalın.